Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İbrahim. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at e, ne yazıyor? Freddy's oynayacağız arkadaşlar. Ee, yine her zamanki gibi bu oyunu hiç oynamadım. Bu oyun zaten iki bin on dörtte yapılmış arkadaşlar. Bunun daha dördüncü bir de beşincisi var. Tabi bilgisayar olarak video oyunları var bunların. Biliyorum. Ama ben bu oyunu en son üç yıl önce falan oynadım. Hiçbir şekilde hatırlamıyorum. Yani ne yapacağımızı az uz bilsem de oyunda ne var ne yok bilmiyorum. üç dört robot varmış. Biz güvenliyiz. Kendimizi korumaya çalışıyoruz. Geceyi atlatmaya çalışıyoruz. Toplam beş gece var. Bir de ekstradan altıncı gece varmış. altıncı geceden sonra da zaten robotları istediğimiz gibi ayarlayabiliyormuşuz. Direkt new game diyeceğim. Bu continue diyor ama ben new game ile başlayacağım. Bundan sonra devam ederiz. Tabii ki de. E, geçelim. New game diyeceğim direkt. Yes. Hard wanted. Her neyse. Robot aranıyormuş hikayesini bildiğim kadarıyla. Evet, birinci gün birinci saat, saat gece on iki. altıya kadar dayanmaya çalışıyoruz. Evet. Lan her yer böyle küçük lan. Abi şu kameranın ben de hala şu. Ne oluyor lan? Bak saati kapat. Aynen. Bunu kapat ya. Boşver aynen.
Hello? Hello, hello? Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Kanka ne yapıyorsun?
Um, I actually worked in that office before you.
Oyunu mu anlatıyor acaba bize?
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact.
Şunlara dokunsam ne oluyor?
So I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Bir şey olmuyor. Ananı ama.
Uh, you'll be fine.
Evet. Evet.
So let's just focus on getting you to your first night, okay?
Ee biz kameraya nereden bakıyoruz? Onu anlamadım.
Uh, let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
Şurada. Ha, kapat. Şurada arkadaşlar power diyor. Elektrik biterse e, elektrikler kesiliyor ve e, kapıyı kapatamıyoruz.
Uh, It's kind of a legal thing, you know. Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Şu ne? Ha, kapıyı kapatıyoruz. Tamam. Ha, kamerayı nereden açıyoruz? Ha, şurada ok var, oka bas.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
Okla açılır olmaz salağım ya.
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within ninety days and the unit
Salağı kapatamıyor muyuz ya?
thoroughly cleaned and bleached, and the carpets have been replaced.
Bir öttü, iyice ötüyor. Ha, kameraları tıklıyoruz.
Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Burada ayrı bir robot olması lazım sanırım. Niye öyle kapattılar anlamadım.
Uh, the animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Şarkı geldi. Ben korkuyorum yalnız ya.
No. If I were forced to sing those same stupid songs for twenty years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
En son üç yıl önce oynadım ben şu oyunu. Robotlar sizi kontrol ediyor. Tabii çok da bakmayacağım. Şarjımız bitecek çünkü.
So remember, these characters Hold a special place in the hearts of children if you show them a little respect, right?
Şu buruna dokununca ses çıkıyor.
Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
Arkadaşlar duyduğum kadarıyla bu buruna basınca Freddy sinirleniyormuş. Şu ortadaki robot.
Uh, they're left in some kind of free roaming mode at night.
Oğlum çok iyi lan.
Something about their servos locking up if they get turned off for too long. Uh, they used to be allowed to walk around during the day, too. But then there was the bite of eighty-seven. Yeah. It's amazing that the human body can live without the front you know.
Burası var ya bak üç yıl önce de oynamıştım. Şurası her zaman kapalı ve burası bir mutfak.
Uh, now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman, if any, is the fact that these characters, uh, if they happen to see you after hours, they'll probably
Neden mutfak arkadaşlar? Zaten kilitlen diyor. Bir de tencere sesleri geliyor her zaman. Ben oradan da keşfediyorum yani. Yani hiçbir zaman şurası açılmadı.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. E, görüyorum hareketlerini.
person. They'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on.
Burada kesin bir olay var yani açılmadığına göre.
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Kamerayı da harcamak istiyor, istemiyorum. Robotlarda bakmak istiyorum. Şurada en sevdiğim robot hangisi acaba?
Um, now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area.
Üzgünüm diyor. O orada gerisini anlamadım. Sadece üzgünüm abi.
So you can imagine how having your head forcefully pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
Sanırım çıkamadığı için üzülüyor. Olabilir. Benim bunun ikinci bölümünü çekeceğim bu arada. O zaman ben bunun bütün hikayesini öğrenirim.
Uh, the only part of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth that would pop out the front of the mask.
İkinci bölümü anlatırım size. Şurası ne oluyor? Biz you diyoruz. Biz buradayız.
Yeah, they don't tell you these things when you sign up.
Şurası.
But hey, first day should be a breeze.
Şurası mı oluyor? Evet.
I'll chat with you tomorrow.
Burası da koridor oluyor.
Uh, check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary.
Oraya gelen yer. Hmm.
Gotta conserve power. All right, good night.
İyi. Güzel. Şurada bir tane daha robot var ha. Görüyor musunuz bilmiyorum ama. Kalem malem yok mu lan şunda? Yok. Aydınlığı açsam görünür mü ki? Bakın yok, görünmüyor. Aydınlığı kısalım. Aç birazcık, karanlığı görmemiz lazım. Anan ama. Ne oluyor lan? Öldük biz arkadaşlar. Gecenin ilk saatlerinde. Bana lan. Has. Seveyim bu ne? Dur lan. Yemin ederim robot gitmiş. Ah, sıç
Vay canına! Ne diyor bu?
sıçtık. Robot burada evet. Siyah bir şey görüyor musunuz bilmiyorum. Siyah. Göremiyor ki, her yeri karanlık. Oğlum valla don üşümeye başladım. Ananın. Abi. Oh, oh. Altıma cam yani, anladınız mı? Cam yani. Cam cam. Sıçacağım altıma.
Abi. Robotun gözleri var ama ama yaklaşmış bize. Abi biraz önceki olay var ya, böyle suratı geldi ya önümüze. Altıma sıçacaktım yani. Sıçacaksın, sıçacaksın diyorlar ya, aynı onun gibi. Ananın amı, ananın amı. Of. Abi robot bize resmen kafa tutmuş. Senin ben ağzını burnunu kıracağım, ben senin ananı seveceğim demiş. Evet doğru olacak sanırım. Oğlum gözlere bak. Nokta olmuş. Oğlum gelmedi değil mi lan? Aha burada. Vallahi burada. Başka robot öğrenmiyor sanırım. Oğlum. Yine o şarkı geldi. O şarkı gelince zaten bir bokluk oluyor da. Gerçi buraya bakmıyorum. Robot burada oğlum. Bu robot lak diye gelirse ben altıma etmiş olarak. Dur, robot gitti. Ananı da mı? Direkt dakika bir gol bir ölmeyin. Robot da gözükmüyor ki. Kamerada gözüküyor. Tabii o köşeye yatmış. Ben kapıyı kapatacağım. Başka robot öğrenmiyor. Gider misin kanka? Bak şarjım otuz altı oldu. Daha on saniye oldu. Yani şuraya bile gitti yani. Bir git abi. Elektriğim bitecek. Allah Allah. Allah. Abi. Abi robot burada. Gitmiyor. Ananı. Ben kapıyı bir kapatayım da ne olur ne olur. Ha gitmiş, tamam kapıyı aç. Aç kapıyı. Git. Burası da mı varmış lan? Işığın altında. Allah Allah. Hadi ördek de gitmiş. Vallahi ördek de
Vay canına! Ne diyor bu?
gitmiş. Ha iyi ördek oldu oğlum. Abi ördek gitti ya. Bari şu ayı gitmese. Ördek. Yani anlaşalım yani. Öğrenmek yok. Bir öğrendi yalnız. Takır tukur ses geldi bak.
Saat beş, hadi bir altı ol artık. Var ya şu ördek gidecek de oradan. O ördek. Ananı. Uf. Ne yapıyorsun lan? Hala orada bakın, şurada bir şey var. Şu an açarsam garanti beni kesecek. Kapıya dayandı. Bizim ördek ne yapıyor? Ördek iyi duruyor. Ayı ne yapıyor? Ayı duruyor iyi. Ördek. Bizim yalnız köpek hala orada bak, şarjım bitecek. O gitti. Takır tukur zaten sesler geldi. Ama nereye gitti o? Ne lan? Havada artı ol artık. Lan. Ha saat altı oldu. Arkadaşlar biraz önce duydunuz mu bilmiyorum ama mutfaktan ses geldi yine. Ben o sesi duydum zaten bir sıçmak oluyorum yani. Öyle söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, videonun daha sonuna gelelim. Böyle videoların gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bay bay.